Merhaba kanalımıza. Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Meryem Suresi 30 ile 60 ayet Bölüm 2 19 Meryem 30. Çocuk şöyle dedi: Ben, Allah'ın kuluyum. O, bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı. 31. Nerede olursam olayım, o beni mübarek kıldı, yaşadığım sürece bana namazı ve zekatı emretti. 32. Beni anneme saygılı kıldı, beni bedbaht bir zorba yapmadı. 33. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağım gün esenlik banadır. 34. İşte, hakkında şüphe ettikleri Meryem oğlu İsa hak söz olarak budur. 35. Allah'ın bir evlat edinmesi, olur şey değildir. O, bundan münezzehtir. Bir işe hükmettiği zaman, ona sadece, ol, der ve hemen olur. 36. İsa şunu da söyledi gülümseyen surat, muhakkak ki Allah, benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse ona kulluk ediniz. İşte doğru yol budur. 37. Sonra gruplar kendi aralarında ayrılığa düştüler. Büyük güne şahit olunduğu zamanda vay o kafirlerin haline.